Bu videoda size parça al işlevini anlatacağım. Parça al işlevinin İngilizcesi mid arkadaşlar. Eşittir. Bakın ilgili hücreye gelip eşittir parça al dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Metin, başlangıç sayısı ve sayı karakterleri diye 3 farklı bağımsız değişkenden oluşan bir formülümüz. İstediğimiz bir metinden istediğimiz parçayı alıp ilgili hücreye yazdırmamıza yarayan harika bir formül. Bakın yine ben müşterilerimi seçiyorum. Noktalı virgül. Başlangıç sayısını soruyor. Yani kaçıncı kelimeden itibaren başlayayım diyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. harfi seçiyorum ve 9. harften itibaren başla diyorum. Bakın boşluğu da karakter olarak tanımladığı için 9'dan başla diyorum. Noktalı virgül kaç sayı karakteri alayım diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 karakter al diyorum. Parantezi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Bakın 7 karakter al dediğim için ve başlangıçta boşluğu da aldığı için bana gördüğünüz gibi ticare olacak şekilde gerçekleştirdi. Ben buraya 9 değil, bakın çift tıklıyorum formülümün içerisine. Buraya 9 değil 10 yazsaydım ve 7 karakter al deyip enter'a bassaydım gördüğünüz gibi ticaret olacak şekilde verdi. Bakın aşağı doğru kopyalayarak her bir hücre için ilgili işlemi yaptırabiliyorum. İstediğimiz bir parçayı istediğimiz bir kelime öbeğinin içerisinden alarak buraya istediğimiz bir hücreye yazdırabiliyoruz. Bakın eşittir parça al dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve metnimi seçiyorum. Noktalı virgül başlangıç sayısı diyor 3 diyorum. Noktalı virgül sayı karakterleri diyor 3 kelime al diyorum. Parantezi kapatıyorum ve enter'a basıyorum. Aynı şekilde eşittir parça al dedikten sonra tab tuşuna basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Fx tuşuna basıyorum. Bakın fonksiyon bağımsız değişkenleri iletişim kutusu açıldı. Metni soruyor. Bakın metni seçiyorum. Başlangıç sayısı diyor. 3. harften başla diyorum. Sayı karakterleri diyor. 2 harf al, al diyorum. Bakın bana alacağı harfi gösterdi burada. Tamam dedim ve gördüğünüz gibi ilgili işlemi gerçekleştirdim. Aşağı doğru kaydırarak da her bir hücre için ilgili formülü uygulayabiliyorum.